Arkadaşlar merhaba. Sınavda kesin çıkar kampıma başlıyorum. Oksijen Yayınları T Y T İstanbul Türkçesi Soru Bankası yeni kitabımızdan sınava az bir zaman kala sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, ses yazım, noktalama ile ilgili kaliteli güzel sorular çözmeye, sorularla bu konuları tekrar etmeye başlıyoruz. Arkadaşlar ilk videomuz sözcük ve söz öbeklerindeki anlam. ÖSYM'nin her sene sorduğu soru tipi. Önce kendimiz çözelim, sonra dinleyelim. Arkadaşlar bu parçada altı çizili sözde Tomris Uyar ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parçayı dikkatli okuyoruz. altmışı aşkın çeviri kitabını, gün dökümündeki günlüklerini, ondan fazla öykü kitabını da dikkate alırsak Tomris Uyar'ın gerçek bir entelektüel, nitelikli ve yaratıcı bir yazar, iyi bir okur ve sıkı bir eleştirmen olduğunu söyleyebiliriz. Edebiyat açısından gününü yarının ufkunda parlayan ışık demetiyle süslemesi, nitelikli bir edebiyattan ödün vermeyen tutumu, seçimleri ve yorumlarıyla o tam anlamıyla bir düşünce insanıdır da. Şimdi arkadaşlar ben parçayı okudum. Altı çizili kelimeye odaklanmam lazım. Altı çizili kelimedeki sihirli kelimelerin eş anlamlısını, benzerini seçeneklerde bulacağım. Alakasız, aşırı yorum olan, altı çizili söz veya parçanın, parçayla alakalı olmayan kelimeleri bulup seçenekleri eleyeceğiz. Bu sorunun soru çözme tipi, taktiği budur arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Hocam gününü demiş. Bak gününü yarının ufkunda parlayan ışık demetiyle süslemesi. Şöyle diyebilir miyim? İşte e, hedefindeki üniversiteyi kazanmanın mutluluğunu yaşamış, onu hayal ederek gününü, anını, zamanını değerlendiriyor. Yani demek hocam buradaki gününü derken baktığımız zaman hocam A şıkkındaki dönem demiş bakın. Dönemle gün aynı şey. Hayali ilerisinde düşüncelere sahip oldu. Hayali ilerisinde düşüncelere sahip oldu. Hocam yarın ufku. İşte gün demek dönem demek. Yarın ufku demek hayali. Düşüncelere sahip olmak, ışık demetiyle süslemesi. Tamam mı? Ondan dolayı A şıkkı oluyor gibi yani. Cuk diye A şıkkı. Ama ben ne yapacağım? B şıkkına bakıyorum. Hocam çağın sorunları. Bu kelimeden dolayı Bursa'ya eledim. Okurun nitelikli. Parçada okurun nitelikli olup olmamasından bahsetmiyor. Sanatlı söyleyişin egemen olduğu üslup. Üsluptan da bahsetmiyor. Değeri efendim gelecekte anlaşılacakmış bahsetmiyor. Bu tip sorular arkadaşlar bu şekilde çözeceğiz. Bakın neden diğer seçenekleri Adem Hoca eledi ve nasıl eledi? Parçayı nasıl okudu? Soru mantığını yakalamaya çalıştı. Bu şekilde arkadaşlar soruları çözüyoruz. İkinci sorumuz sınavda böyle çıkar. Evet. Klasik ÖSYM'nin favori soru tipi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çevre yetişmek ve yeni sözcüklerini belirtilen anlamları karşılayacak şekilde kullanılmış. Hemen şimdi çevreye baktığımız zaman ne demiş? Kişinin içinde bulunduğu toplumu oluşturan ortam. Ha bakın. Toplumu oluşturan ortam.
Dünya yani diyelim. Yetişmek, eğitim görmek, öğrenmek, gelişmek eğitimle alakalı. Tamam. Yeni de daha öncekilerden farklı olan hocam. Tamam. Edebiyat çevrelerinde adı şiir. Hocam bak bu edebiyat çevresi aslında aynı duyguyu düşünce tarafında şekillenmiş. Spor dünyası, spor çevresi, edebiyat çevresi, öğretmen çevresi. Hocam A'yı eliyorum. Tamam mı? Buradaki çevre toplumu oluşturan ortamda bir zümre. Aynı kafa dengi insanların takıldığı yer. Tamam mı? A'yı direkt eledim. Oldukça kapalı çevrede dünyadaki gelişmelerden habersiz yetişselerdi. Hocam buradaki çevre okuduğum zaman dünyadaki gelişmelerden habersiz yetişseler demek ki aslında yaşadıkları toplumsal çevreyi, ortamı oluşuyor. Bu olur hocam. Bak hemen şöyle şuraya artı koydum. Olabilir. Devam ediyorum. Yetişseler de bu gençlerin evet öğrenmek, gelişmek, eğitim görmek olur hocam. Bu gençlerin ülkenin yeni ihtiyaçlarına e, daha öncekilerden farklı. Hocam olur yani bak ben şöyle hepsini artıyı koydum ama yine de kesin olma adına ne yapacağım? Şöyle bir soru işareti koyalım. Devam edelim. Cevap bence B. C şıkkı. Büyük kentlerin çevresinde yapılan binalar. Hocam buradaki çevre toplumu oluşturan ortam değil ki etrafı. Tamam mı hocam? C eledim. Babanın ve arkadaş çevresinin sana sağladığı imkanı. Bence buradaki çevre de böyle yakını, dayısı, çevresi, tamam mı? Böyle hani toplumu oluşturan ortamdan ziyade bir yakınlık, tamam mı? Maddi çıkar diyebiliriz. Hocam deniz eledim. Askerlerin Cumhuriyet Bayramı'nda yetişmesi, Cumhuriyet Bayramı'nda yetişmesi. Hocam buradaki yetişmek değil mi? Şey değil ki. Yani eğitim görmek falan değil. Çevredeki birliklerin muhit. Hocam cevap Bursa diyoruz. Yani bu şekilde kelimenin cümledeki kullanımına dikkat ederek verilen parça kelimeleri bu şekilde eşleştirmemiz gerekiyor. Yine ÖSYM benzer bir soru. Artık her sene bu sorulara alıştık değil mi? Şimdi altı çizili kelimeler var. E, ayrı içerisindeki anlam var. Uyuşmamaktadır diyor. Şimdi buradaki gençler hatamız şu. Sadece altı çizili kelime ve parantez içerisindeki bilgiye baktığım zaman genelde birbirlerine çok yakın. Hocam giderek zaman geçtikçe mecbur, zorunlu, taş çatlası en az, kulaktan duyma başkasından duyma, rekora koşuyor çok sık. Hocam hepsi doğru gibi gelebilir. Ondan dolayı parçayı her zamanki gibi sağına soluna dikkat ederek cümle anlamıyla alakalı, parçayla alakalı çok iyi okumamız lazım. Gazetelerdeki köşe yazıları giderek magazinciler tarafından yazılmaya başladı. Giderek yazılmaya başladı. Hocam zaman geçtikçe. Doğru hocam. Tamam mı? Okunmak için buna mecbur olduklarını biliyorlar. Yani zorunlu. Bu da doğru.
Bir ömür vererek yazılan bilim kitapları taş çatlasa bin tane. Bak ifadeye dikkat eder misiniz? Bir ömür vererek yazılan bilim kitapları taş çatlı. Yani en fazla, en son, sonuna kadar bütün olanakları kullanıyorsun. Bak ondan dolayı cümleyi iyi okumak lazım. Bir ömür vererek yazılan bilim kitapları taş çatlasa aslında en fazla, en fazla olması lazım. Hocam burada bir yanlışlık söz konusu. Bin tane satarken kulaktan dolma bilgilere, efsanelere, başkasından duyarak yazılan kitaplar rekor koşuyor, rekor koşuyor, çok satıyor. Evet hocam cevap üç diyoruz. Taş çatlasa en fazla olması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada kitaptan bazı soruları seçiyorum. Benzer soru, yani farklı soru aramaya çalışıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ama her bir soru gerçekten çok güzel. Şimdi, şimdi bu tip sorularda karşılaştığım problem şu. Pek çok öğrenci hocam salık vermekte ben anlamadım. Yani böyle sorular çok geliyor. ÖSYM her sene soruyor ya. Bir parça veriyor. Bir kelimenin altını çiziyor. Öğrencinin genel kültürü yoksa, o kelimeyle alakalı bilgisi yoksa korkuyor. Hocam ne demek yani? Salık vermek ben normal hayatta kullanmıyorum, bilmiyorum. Böyle korkuyla yaklaşıyor. Bu tip sorular şuna bakacağız. Evet, salık vermenin ne olduğunu bilmeyebilirsin. Ama ÖSYM sorduğu zaman bizden ne ister? Cümleyi iyi yorumlamamızı, tamam mı yani? İyi okumamızı, anlamamızı ve seçeneklerle bunu e, ilişkilendirmemizi ister. Şimdi okuyalım cümleyi. Tanımadığımız kişilerin bak. Şimdi önemli. Tanımadığımız kişilerin kolay kazanç adına salık verdiği yöntemlerin hiçbiri size hayal ettiğin bir yaşamın kapılarını aralamayacak. Yani sen tanımadığın bir insan sana kolay para kazanma adına sana bir şeyler söylüyor. Nedir buna? Haber veriyor, yöntem, teknik, taktik ne dersen de e, bunların hiçbirisi size o e, güzel yaşamın kapılarını aralamaz diyor. Tamam, işte bu tip sorulara dikkat ederseniz bakın. Mesela A şıkkını okuyorum. Bize derste verdiği ipucu mesela. Verdiği ipucu. Tamam mı? B seçeneğinde sınır bölgelerinde aktar, aktardığı haber. Tamam mı? Yeni bir proje olmaz da. E, teknolojik üründen alınan vergilerin düşürülmesi, ürünün talebi. Mesela buradaki talep kelimesi, yani ÖSYM'nin mantığını artık söylüyorum. Sürekli soru çözdüğümüzden. Bu mahallede duranlar çoğu eskiden anlattığı hikayelerin karakteri gibiydi. Ha, e, eskilerin anlattığı, anlattığı kelimesi. Doktorun tavsiye, burada tavsiye kelimesi var gibi. Yani acaba salık verdiği kelimesinin yerine şu altını çizdiğim belirttiğim kelimelerden hangisi gelebilir? Anlam akışı da tabii e, göz önünde bulunduracaksın.
Tanımadığımız kişilerin kolay kazanç adına salık verdiği yöntem. Bir defa arkadaşlar ipucu, bana göre ipucu olumlu bir şey yani. Bir konunun püf noktası değil mi? Öğretmen ipucu verir. Adem Hoca ipucu verir. Ama burada yani tanımadığın bir insan sana bir şeyler söylüyor. O seni kapıları aralamaz diyor. Ya bir ipucu olamaz ki bu. Tamam mı? Sınır bölgesinden aktardığı haber. Yani burada tanımadığın bir insan sana bir şey aktarmıyor. Bakın sanki bilgi aktarıyor. Bu da olamaz hocam. Talep. Hiç alakası yok. Bu mahallede oturanların çoğu eskilerin anlattığı hikayeleri, hikayeyi anlatmış ya. Herkese anlatır hikaye. Bu senin başarılı olup olmamanla alakalı değil. Doktorun tavsiye ettiği ilaç. Ha, doktor tavsiye etmiş ilaç. Daha önce kullanmış ama faydasını görememiş. Neticede tavsiye olabilir bakın. Yani bilmediğin bir insanın kolay kazanç adına tavsiye ettiği yöntemler bilmiyorum ya, tanımıyorum ya, yani nedir ne değildir, işe yaramaz gibisin. Ondan dolayı hocam E seçeneği deriz. Bu tip soruları bilmesen de bu şekilde çözüyorsun. Evet, yine başka bir soru tipi ve ÖSYM'nin her sene sorduğu soru tipi değil mi? Parça veriyor. İki yerde boşluk bırakıyor, bazen üç yerde anlama göre ne gelmeli? Arkadaşlar bu tip sorularda bir, önce parçanın tamamını okuyoruz. Parça, ana fikir, konu hakkında bir bilgi edinmemiz lazım. Olumlu mu, olumsuz mu, derdi ne, amacı ne, bundan sonra eleme yapacağız. Direkt böyle şeylere bakmamamız lazım. Yani ilk boşluk, ikinci boşluk hepsi birbirinden önemli, tamam mı? Edebi üretimin her aşamasında daha fazla nokta nokta ihtiyacımız var. Sorumlusu oldukları kitapların kapakları, çevirmenlerin kimliğini gizlemeye devam etmemeli. Abo bak sıkıntı var ha. Nasıl bir kitabın kapağı çevirmenlerin kimliğini gizler? Yani gizlememeli. Sadece çevirmenlere değil, okurlara da saygısızlık anlamı gelen bu derhal vazgeçilmeli. Bak bir sitem var, bir yakınma var. Edebi üretimin her aşamasında daha fazla insanlar ne yapmış? Kitapların kapaklarında çevirmenin kimliğini gizlemeye devam ediyor. Devam etme diyor. Demek ki burada bir kastettiği mesela bir çalışma olamaz ki. Bu güzel bir çalışma değil. Yoksa şikayet etmezdi. Tanıtım hiç olamaz hocam. Zaten sanatçı ile eleştirmen aynı şey değil mi? Adamın derdi burada kişi değil. Gizliyorsa bak hocam şeffaflık olabilir. Daha fazla şeffaflığa ihtiyacımız var. Sorumlusu oldukların, kitapların kapakları, çevirmenlerin kimliğini gizleme devam. Sadece çevirmenleri değil, okurlar da saygısı anlamına gelen bu uygulamadan vazgeçilmeli. Cevap Bursa hocam çıktı. Tamam mı? Yani parçayı anladıktan sonra o yakınmayı, şikayeti, sitemi, derdinin ne olduğunu, şeffaflık ön plana çıkıyor. Sanatçı eleştirmen aynı şey ama bundan bahsetmiyor. Tanıtım olamaz, çalışma olamaz çünkü bunda olumlu, burada bir olumsuzluk söz konusu. Konuda biraz şeffaflık olabilir. Bursa dedik.
Yine metinde söz öbeklerinin altı çizilmiş ve anlatılmak isteneni bizden istiyor. Parçayı okuyacağız ve altı çizili kelimelerden eş anlamlı olan sözcükleri bulmaya çalışacağız. Hiçbir zaman tek yönlü bir korku üretmez baskı. Yalnızca hedeflediği kişiyi ya da kurumu güçsüz düşürmez. Görünenin ötesinde de ötesinde gerçekte uygulayan açısından da bir korku unsurudur baskı. Belki daha çok uygulayan açısından durmadan korku üretir. Bu yüzden iki ağzı keskin bir bıçaktır. Çıktığı yeri de vardığı yeri de aynı çaresizlik içinde bırakır. Ne anladım? Hocam baskı yapan da baskıya maruz kalan da korkar. Zamanla baskı yapan insan da korkar. Yani her ikisi de baskı neticesinde olumsuz bir şey alır. Tamam mı? İki ağzı keskin bıçaktır. Ne bu? Baskı. Çıktığı yeri baskı yapan kişi de baskıya uğranan kişi de aynı çaresizlik içinde bırakır. Hocam şimdi ben bu kelimeleri bulmam lazım. Şimdi bakıyorum. Kişilerin baskılarından ancak zihinsel. Arkadaşlar bir cümlede ancak, ama, fakat, ne var ki gibi kelimeler aslında anlamı daraltıyor. Bak önemli bir şey söylüyorum. A seçeneğinde ancak kelimesi anlamı daraltmış. Ama parçada bir kısıtlama, daraltma yok. Bunlar soru tiplerinde hele çıkmış sorular çözerken çok çok önemli hocam. A şıkkı şu ancaktan dolayı elerim. Baskının kişinin bireysel korkularını topluma yansıtmasıyla başladığı. Hocam bak bu da çok önemli. Böyle okurken başlangıç bitişe dikkat edeceğiz. Toplumu ya, topluma yansıtmaktan bahsediyor mu? Topluma yansıtmak. Hayır hocam. Yani bundan başlar. Uygulanan baskınların toplumsal sorunların temeli. Bu da bahsetmiyor. Baskının evet muhatabı kadar ona başvuranları da olumsuz. He, yani iki ağzı keskin bıçak. Çıktığı yerde vardığı yeri de ne yapar? Çaresi. Hocam cevap Denizli. Çuk diye oturdu. Gördüğü baskıdan dolayı yılgına düşen kişiler kaybetmeye mahkumdur. Böyle bir şeyden de bahsetmiyor arkadaşlar. Bu tip soruları bu şekilde çözüyoruz. Evet, yine başka bir sorumuz bu deyimler, atasözleri arkadaşlar sınavlarda çok geliyor. Aman aman dikkat. Deyim ve atasözü genel kültürümüzün iyi olması lazım. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakiler hangisi getirilmelidir demiş. E, genelde deyimler, atasözlerimiz var. Okuyorum parçayı. Kendinden, doğadan ve doğasından uzaklaşmış olan insanı teori kadar pratik bilgiler üzerinden de yeniden kurgulayan bir eğitim sistemine ihtiyaç var. Tamam.
Her durumda başkalarından yardım alsa bile sorunlarını halletme konusunda ciddi bakış açısına sahip başka insanlara yararlanmayı ya da başkalarına da düşkünlük sayan yeni bir nesil kuramının arayışına girmek bir başlangıç olabilir. Şimdi bakın, her durumda başkalarına yardım, yardım alsa bile, buradaki bile bağlacı aslında bunun tam tersini kastedecek gelen şey. Yani başkalarından yardım almasa bile ne yapması lazım? Hocam eline ayağına çabuk olmaz. Ayağını denk almak olmaz. Eli ekmek tutan olmaz. Ya şu e, ayakları üstünde durabilen olabilir. Çünkü bunun tersine başkalarından yardım alıyorum. E, başkalarından yardım almıyorsam ne yapalım? Ayaklarım üstünde durabilir. Bakın denizli olabilir gibi. Sonra sorunlarını halletme konusunda ciddi bakış açısına sahip. Başka insanlardan yararlanmayı ya da başkalarına düşkünlük sayan yeni bir nesil kuramı arayışına girmek bir başlangıç olabilir. Ha, yani düşkünlük sayacak, pardon. Demek ki bu olumsuz bir şey. Ha. Başka insanlardan yararlanmayı, başkalarına koltuk, arkadaşlar koltuk değneği olmak yani kötü işlerde ona destek çıkmak anlamında. Zaten bunu düşkünlük sayacağına göre demek ki bu boşluğu olumsuz bir şey gelecek. Yoksa kol kanat olmak, kapıları açık tutmak zaten olumlu bir şey. Hemen cevap Denizli karşımıza çıktı yani. Parçayı okuyoruz. Seçeneklerden eleme usulü bana yol gösterecektir ve anlamla alakalı cuk diye oturtuyoruz. Yine ÖSYM benzeri bir soru. Parça var, metin var. Bir kelimenin altını çizmiş ve bunu bu anlamca karşılayabilecek kullanım nerede vardır diyor. Kelimenin anlamını bilen öğrenci bir tık daha rahat yapıyor. Ama hocam ben bu kelimeyi çok kullanmadım, bilmiyorum diyen için ne yapmamız lazım? Bu kelimenin anlamını ipucu olacak sözcük bulmam lazım. Sağında solunda. Okuyalım. Bir kurumun yıllık değerlendirme raporunda istatistikleri mütemadiyen aynı sonuçları göstermesi. Bak bak bak. Dikkat çekmek. Her yıl belirli ölçülerle. Şimdi hocam okuduğum zaman bir kurum var, yıllık değerlendirme raporu var, istatistikler var, veriler var. Mütemadiyen aynı sonuçları. Yani hep aynı, sürekli, istikrarlı, aynı. Tamam mı? Her yıl yapıyormuş belli bir ölçütlerle odaklanılması falan. Hocam böyle yaptığımız zaman, parçayı okuduğumuz zaman ne var? E seçeneğinde sürekli kelimesi zaten mütemadiyen demektir. Tamam mı? Bunu bildiğimiz zaman kolay, bilmesek de parçanın akışından bunun sürekli olduğunu, tamam mı, anlamamız lazım. Yoksa mesela A seçeneğine bakalım. Böyle işte motivasyon değil, bir başarı değil, tamam mı? Güvenilirlik değil. Yani ÖSYM'nin mantığını söylüyorum. Ee, belli aralıklarla önemli verileri toplayarak, yani belli aralıklar değil, tamam mı?
Ee, başka geliştirmek, çeşitli sonuçlar, analizler değil. E seçeneğindeki sürekli aynı sorunlarla karşılaştığı için sürekli, her yıl, devamlı, bundan dolayı E diyoruz. Yine ÖSYM benzeri sınavda böyle çıkıyor zaten. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Daha önce çözmüştük buna benzer bir soru. Kesinlikle direkt kelime ve açıklamadan ziyade sağına soluna ve cümlenin anlamını iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yazınsal ürünlerin can damarının biçim olduğuna inanan, yazınsal ürünle hikaye, roman, şiirlerin can damarı en önemli noktası biçim, üslup hocam oluyor bak. Ama bu şekilde bakıyorsun. Dil ve anlatımı önceleyen şairlere çok sık rastlamıyor artık. Dil ve anlatımı önce, önceleyen aslında öncelik. Değil mi? Yani öncelik bu. Hedef. Şimdi benim önceliğim hedefim olabilir mi? Mesela bakın. T Y T'yi önceliyorum. İlk olarak öncelik. Ama hedefim A Y T olabilir. He, hocam öncelik ile hedef aynı şey olmayabilir. Olmaz. Farklı şey yani. Adamın hedefi, önceliği hedef olmayabilir. İlk başta böyle başlar. Hocam bak hemen soru işareti koydu bak. Böyle kendi kendime konuşuyorum, tartışıyorum. Dalgıçlık yerine kıyıda deve güreşi yapmayı, birbirine suç suçlamayı yeğliyor çoğunluk. İşte hikaye, romanlar yeğliyor. Tercih etmek hocam oluyor zaten. Bu şair ise şiirleriyle derine, daha derine ulaşabilmek için çabalıyor. Şiirlerinde ulaşabilmek, erişmek hocam olur. Değil mi? Şiir dilimize büstü, büsbütün başka bir görünüm apayrı. Hocam bu da olur. Demek ki Bursa. Tamam mı? Hocam bunlar kesin. Nasıl bakarsan bak, nasıl yorumlar yorumla aynı ama öncelik ile hedef farklı şeyler. Arkadaşlar bu soru tipi hem sözcük anlamında hem cümle anlamında hem paragrafta çok önemlidir. Çok soru gelir. Lütfen soru çözme tekniğini iyi izleyin. Bu tip sorularda parça veriyor. İşte beş altı kelimenin altını çiziyor, belirtiyor. Bununla ne anlatılmak istenmiştir diyor. Tamam mı arkadaşlar? Burada mantık şu bak. Geçmişe X diyelim. Günlük dilin söylemlerine de Y diyelim. İliklemeye de Z diyelim. Ben genelde artık bunu böyle beynimle hızlı bir şekilde yapıyorum. Yani acaba hangi seçenekte geçmiş var? Günlük dil var, iliklemek var. Bunu bulmam için de parçayı çok iyi okumam lazım. ÖSYM bizden bunu istiyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. Usta yazarı okurken onun romanımıza nasıl yepyeni bir soluk getirdiğini görürüz. Onun romanlarının yoğun bir çalışmanın ürünü olduğu belli. Her cümlesini tarihin imbiğinden süzen sanatçı.
Günümüz okurun yabancılık çekmeyeceği bir dil kuruyor. Geçmişi günlük dilin söyleminde ilikliyor. Hocam anladım bak. Geçmişi yani eskiden yaşanmış olayları, tarihimizi, edebiyatımızı neyse günlük dilin söylemleri işte günümüz şimdiki ilikliyor, birleştiriyor. Yani adam öyle bir eser, roman yazıyor ki geçmişte yaşananları günümüzün diliyle bize aktarıyor. Yeni nesil kişiler de bunu kaynaştırıyor, anlıyor. Anladık mı? Şimdi geçmiş dönemin edebiyat birikimini kullandı. Bakın ha nerede dil? Daha dilden bahsetmiyor. Bakın sihirli kelime ne? Dil. Günlük dil hocam. A şıkkında günlük dil var mı? Diğer yazarların, geç hocam. Karşılaştırma yok parçada. Diğer yazarlardan bahsetmiyor. Yaşayan dil. Hocam yaşayan dil günlük dil. Bak buna şöyle şöyle yapabilirim. Hocam şuna Y desem. Tarihsel öz, geçmiş X, buluşturduğu iliklemek Z. İşte bu, işte bu, bu. ÖSYM'nin tarzı. Ondan dolayı sınavda böyle çıkar diyoruz. Anlaşılmaz bir dil değil. Eski sözcüklerle yeni karşı değil arkadaşlar. Bu soru çözme tekniğini, taktiğini bütün sınavlarda arkadaşlar uyguluyoruz. Bence sözcükte anlam bu kadar yeterli arkadaşlar. Kampımıza arkadaşlar neyle devam edeceğiz? Cümlede anlamla devam edeceğiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Mümkünse de kitabı alın. Her zaman işinize yarayacak harika bir eser.